Seyda Mala Hasan Karanasi Allah Teala derecesine âli diyor. Ben Seyda Şeyh Maşuk'un yanında intisap ettim. Kaddesallahu aziz. Diyor bana dedi ki Mala Hasan beş bin virt senin vazifendir günlük. Lafza-i celal. Beş bin defa Allah. Sonra diyor dedi ki falan kese git sana tarif etsin nasıl yapacağını. Ben diyor beş bin rakamını duyunca diyor kendi kendime dedim ki bir günde bir bin defa tesbih çekilir mi dedim. Beş bin defa o tesbihin tanesi çevrilir mi dedim. Çok bana büyük geldi diyor. Kendi kendime dedim ki herhalde Şeyh Maşuk Kuddise Sirruhu en tepeden başlattı bana. Sonra yavaş yavaş benim vazifelerimi indirecek diye düşündüm dedi. Neyse verdiler verdiğimi diyor başladım zikrimi çekmeye. Gel zaman git zaman. Bir gün diyor Seyda Şeyh Maşuk yine bir ziyaretimde Kuddesallahu yine yanındayken diyor döndü dedi ki Mala Hasan senin virdini dokuz bin yaptık. Dokuz bin duyunca diyor böyle gözlerim açıldı diyor dedim acaba dokuz bin diye bir şey var mı? Böyle tesbihat çeken de var mı filan dedim. İşte biraz daha arttırıp ondan sonra indirecek diye diyor düşündüm. Dokuz bin, on bir bin, on beş bin, yirmi bir bin, yirmi beş bin. Bir müddet sonra diyor iki şeyi öğrendim. İki şeyi öğrendim. Allah'ı zikrettikçe, kendimi zikir vazifesine verdikçe, bana verilen görevi yerine getirdikçe diyor iki şeyi fark ettim. Bir, ha beş bin, ha yirmi bir bin, ha yirmi beş bin. Baktım ki hemen hemen süreleri aynıdır. Çünkü kardeşler kalp bir anda on defada, yirmi defada, otuz defada Allah der. Bir saniyede diyebilir. Kalp zamandan beridir. Kalp öyle bir şeydir ki insan kalbiyle bir anda dünyanın bir ucuna bir ucuna gidip gelebiliyor. İşte hayaliyle dediğimiz şey. Veya bir anda insanın kalbi on tane şeyi birden içerisine alabiliyor. yirmi tane şeyi birden içerisine alabiliyor. Birden fazla bir şey konuşamazsınız, dilinize dökemezsiniz ama birden fazla şeyi hayal edebilir, düşünebilirsiniz. Yani kalbin durumu, vaziyeti farklıdır. Birinci öğrendiğim buydu. İkinci öğrendiğim de şuydu. Bu büyükler bir insana bir görev verdikleri zaman, bir vazife verdikleri zaman o vazifeyi yapacak kuvveti de veriyorlar.